Merhabalar Firdevs Hanım.
Sabah sabah bu ne enerji, neredeydin?
Babama gittim. Adnan Bey de oradaydı. Ne e?
Konuştunuz mu?
Tabii.
Ne konuştunuz, doğru dürüst anlatsana.
Çok merak ediyorsun değil mi? Senin lafın açıldı mı diye kıvranıyorsun. Evet, konuştuk senden.
Neler söyledin adama?
Bilmem, lafladık biraz işte.
Bana bak, eğer abuk sabuk bir şeyler söylediysen...
Yo merak etme, hep seni övdüm. Senin ne kadar iyi bir avcı olduğunu anlattım ona. Aklına koyduğun adamın hiç kurtuluşu olmadığını.
Küstah.
Avının etrafında nasıl iştahla döndüğünü. İlk fırsatta üstüne atlamak için pençenin nasıl sürekli tetikte olduğunu. Tırnaklarını keyifle nasıl bilediğini.
Benimle uğraşma Bihter. Bana meydan okuma, sen zararlı çıkarsın.
Ben Peyker değilim Firdevs Hanım. Boş tehditlerle beni sindiremezsin. Bol sıfırlı bir çekle satamazsın beni Peyker gibi.
Ne yapmak istediğimi anlamaya çalışmıyorsun. Sadece yargılıyorsun baban gibi, sadece.
Çünkü ben babamın kızıyım. Melih Bey'in kızıyım. Ama senin sayende artık bizden Melih Bey takımı diye bahsediyorlar. Seni sevmiyorum anne.
Hiç umurumda değil, yoluma çıkma yeter.